Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ramazan Risalesine kaldığımız yerden devam edebiliriz. Önce düz okumaya ve kısa kelime manalarına bakıp daha sonra burayla bağlantılı farklı yerlerde üstadımız nasıl izah yapıyor onu birlikte inceleyebiliriz. Üçüncü nükte, üçüncü nükte yani ince ve anlamlı söz içeren kısım değil mi? Nükte. Üstadımız neden dokuz nükte demiş? İnce sırlar, manalar var bu e, Risale-i Nur'un işte oruca bakan, Ramazan'a bakan kısmıyla alakalı. Ne diyor bu üçüncü nüktede üstadımız? Oruç hayat-ı içtimaiyeye baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, yani demek ki insanın e, toplumsal hayatı, sosyal hayatına bakan ciheti nedir orucun? İnsanlar maişet cihetinde, geçim, ya yaşayış e, cihetinde, yönünde muhtelif bir surette halk edilmiştir. Çeşitli çeşitli, yani insanlar kimi zengin, kimi fakir, kimi orta halli, Cenab-ı Hak bu şekilde takdir etmiş. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Demek ki o zenginler oruç olmazsa ve nefislerine uydukları zaman açlık ve fakirlik ne kadar acı verici ve orada şefkate olan ihtiyacı olan insanları tam o hissiyatlarını anlayamazlar. Bu cihetle insaniyetteki hem cinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete, yardıma mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz, yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor. Demek ki kendi haletimizle, kendi hissiyatımızla o, o moda girmemiz lazım ki insanlara daha çok işte yardım edebilelim, şefkat gösterebilelim. Zenginlerin işte fukaraların tam o acınacak hallerini görmesi, hissetmesi ehemmiyetli. Bunda da orucun büyük bir rolü var.
Üstadımız bu üçüncü nüktede e, oruç hayatı içtimai insaniye, insanın toplumsal hayatına baktığı yönünü değerlendiriyor. Ve bunda da çok büyük nikme, hikmetler var. Bir hikmetin ne dedi? Cenab-ı Hak nevi beşerin hayat-ı içtimaiyesindeki tasarrufatında rububiyetini nevi beşeri maişet cihetinde muhtelif bir surette halk ederek göstermiştir. Bu rububiyete karşı ubudiyet ile mukabele tarzı ise fukaraların yardımına zekat ile koşmaktır, değil mi? İnsanlar zekatlarını hesaplıyorlar Ramazan ayında genelde. Ee, işte fakirlere dağıtıyorlar. Hem sevabın ciheti yüksek, Cenab-ı Hakk'ın razı olması cihetini e, düşünmesi, şefkat e, faktörünün daha da böyle yüksek noktaya gelmesi Ramazan'da e, ehemmiyetli. Yani bu insanın toplum hayatına bakıyor. İnsanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Şimdi namazı da düşünürsek, namaz e, imadü'd-din, yani dinin direği ve kıvamı olduğu gibi zekat da İslam'ın kantarası yani köprüsüdür. Demek birisi dini, diğeri asayişi muhafaza eden ilahi iki esastırlar. Bunun için birbiriyle bağlanmışlardır diyor üstadımız İşaretül İcaz kırk üçte. Yine sözlerde şu ifadeyi de hatırlayalım. Sadaka nasıl mal ile olur, ilim ile dahi olur, kavl ile, fiil ile, nasihat, nasihat ile de oluyor. Yani bu zenginlerin fakirlere yardımını sadece parasal olarak düşünmeyelim. Demek ki bir insan ilim yönünden zengin olabilir. Onu ilim yönünden fakir bir kişiye öğretebilir veya ne bileyim güzel bir söz söylendiği zaman da inşallah sadaka manası oluyor. Gülümsemek bile sadaka değil mi? Yani insan illa ya ben zengin değilim, e, ne vereyim ki e, zekat da bana düşmüyor gibi düşünmemesi lazım. Her bir insanı Cenab-ı Hak muhtelif surette yarattığı için birinde fazlalık veriyor, öbüründe onu az veriyor. Demek ki fazla olan az olanla paylaşması, ona vermesi gerçekten e, bu sosyal toplum hayatında e, orucun ehemmiyetini bize gösteriyor. Onu hatırlatıyor bize. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez, anlayamaz.
Bu cihette insaniyetteki hemcinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Hangi ferd olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz, yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor. Eğer hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmezse, nimetin ona verilmesinde Cenab-ı Hakk'ın takdiri olduğunu hissetmez, nimeti kendinden bilir ve ihsan etse dahi karşı tarafı minnet altında bırakacağından dolayı şükrü tam olmaz diye de düşünebiliriz. Şimdi gelelim dördüncü nükteye. Dördüncü nüktede Ramazan-ı Şerif'teki oruç, nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Yani öyle anlıyor, kabul ediyor nefis. Hatta mevhum bir rububiyet, yani gerçekte olmadığı halde varsaydığı bir rububiyeti ve keyfe me, keyfe mayeşa, yani kendi keyfince, kendi nasıl isterse başıboş hareketi fıtri olarak arzu eder nefsimiz. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Yani Cenab-ı Hak bu kadar çok nimetler koymuş ki onu terbiye ediyor. Bunu nefsimiz düşünmek istemiyor. Nasıl? Biraz daha hususi bir durum var. Hususen özellikle dünya, servet ve iktidarı varsa, gaflet dahi yardım etmişse, bütün bütün gasıbane, gasp ederek, hakkı olmadığı şeyi alarak, zorla gasp ederek, hırsızcasına, yani aşırı böyle istekle, e, hırs, hırsızcasına, e, yani onu alması değil mi? E, nimeti ilahiyeyi hayvan gibi yutar. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil, memlüktür. Kendisi malik değil, sahip değil, memlüktür, kuldur, köledir. Hür değil, abdir, Allah'a kuldur. Emrolunmazsa en adi, en basit, en rahat şey de yapamaz, elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Şimdi burada e, nasıl oluyor? Yani dördüncü nüktede e, ehemmiyetli olan bazı kısımları okuyalım. Farklı yerlerde burayla bağlantılı neler olabilir?
Ramazan-ı Şerif'teki oruç, nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmetini söylüyor üstadımız burada. Büyük zatlar nefis terbiyesi hususunda riyazet yapmışlar değil mi? O nefislerini terbiye etmek için. Nefis kendini hür ve serbest istiyor ve öyle telakki ediyor, öyle kabulleniyor. Yani bu e, sözlerde şu kısmı da hatırlayalım. Hürriyeti ikiye ayırdığımızda birincisi vicdan, ruh ve kalbin hürriyeti, ikincisi nefsin hürriyetidir. Şöyle ki işte kadere iman bütün o ağırlığı kaderin sefinesine atar, kemal-i rahat ile ruh ve kalbin kemal-i hürriyetiyle kemalatında serbest cevelanına meydan veriyor. Yalnız nefs-i emmarenin cüz'i hürriyetini selbeder ve firavuniyetini ve rububiyetini ve kayfe mayeşa hareketini kırar diyor sözler sayfa dört yüz yetmiş birde. Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe mayeşa başıboş hareketi fıtri olarak arzu eder nefsimiz. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmişse, bütün bütün gasibane, bu gasp etmek ifadesi de enteresan. Gasibane yani kendisinin malı olarak görmek, sahibinin rızası haricinde kullanmak eşya ve hafızayı mesela, vücudumuzdaki eşyaları, hafızamızı düşünelim. Hırsızcasına ifadesi var bir de. Hırsızcasına nasıl oluyor? O da fiyatını vermeden sarf etmek. Yani zikir, fikir, şükür yapmadan nimeti ilahi hayvan gibi yutar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. O adamlardan birisi her istediği şeye elini uzatıp ya çalıyor ya gasp ediyor. Hevesine tebayet edip her nevi zulmü, sefaati irtikab ediyor diyor sözler sayfa kırk sekizde. İşte Ramazan-ı Şerif'teki e, o en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil memlüktür, hür değil abdir. Evet, Divan-ı Harbi Örfi'de de ne diyor üstadımız? İttifak hüdadadır, hevada ve heveste değil. İnsanlar hür oldular ama yine Abdullah'tırlar diyor. Divan-ı Harbi Örfi sayfa elli sekiz. Emir olunmazsa en adi ve en rahat şeyde yapamaz, elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Sizde olan yarı hürriyettir diyor üstadımız. Diğer yarısı da başkasının hürriyetini bozmamaktır münazaratta. Demek ki serbestlik, her istediğimi yaparım manası, sen o zaman başkasının hürriyetini, özgürlüğünü sınırlandırıyorsun. Üstadın ne güzel tarifi var bak burada.
Sizde olan yarı hürriyettir, diğer yarısı da başkasının hürriyetini bozmamaktır. Münazarat sayfa yirmi iki. Sual: nasıl hürriyet imanın hassasıdır? Zira cevap olarak da münazaratta üstadımız ne diyor? Zira rabıtayı iman ile sultanı kainata hizmetkar olan adam başkasına tezellül ile tenezzül etmeye ve başkasının tahakküm ve istibdadı altına girmeye o adamın izzet ve şehameti imaniyesi bırakmadığı gibi başkasının hürriyet ve hukukuna tecavüz etmeyi dahi o adamın şefkat-i imaniyesi bırakmaz. Evet, bir padişahın doğru bir hizmetkarı bir çobanın tahakkümüne, tahakkümüne tenezzül etmez. Bir biçareye tahakküme dahi o hizmetkar tenezzül etmez. Demek iman ne kadar mükemmel olursa o derece hürriyet parlar. İşte asr-ı saadet, Münazarat sayfa yirmi üç. Nefsin mevhum rububiyeti kırılmasına bir misal, kılıncını çekip keseceği zaman o kafir ona tükürmüş, o kafiri bırakmış kesmemiş. O kafir ona demiş ki neden beni kesmedin? Dedi seni Allah için kesecektim. Fakat bana tükürdün, hiddete geldim. Nefsimin hissesi karıştığı için ihlasım zedelendi. Mektubat iki yüz altmış dokuz. Nefsin mevhum rububiyeti kırılmasına nasıl bir misal bulabiliriz? Risale-i Nur'dan diğer bir misal, o nikah bir akt-i semavi olduğuna delaletiyle harikulade ve örf ve muamelat-ı zahiriye fevkinde sırf kaderin hükmüyledir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o hükmü kadere inkiyat göstermiştir ve mecbur olmuştur. Nefis arzusuyla değildir. Mektubat sayfa yirmi sekiz. Yine avam nefsin rubu, avam nefsin rububiyetini hakikat dersini alarak kıramadığı için Risa-, Risale-i Nur'da ne diyor üstadımız? Ramazan-ı Şerif'in orucu ile bu bir derece kırmaya çalışıyor. Fakat nur talebeleri ise aldığı hakikat dersiyle nefsi kimin nefsi kimin e, kudret elinde olduğunu bilir Allah'ın. Bunu bilerek Ramazan-ı Şerif'in orucunu kırar. Bu manayı teyit eden cümleler Risale-i Nur ibadet yerinde, ilim içinde hakikata bir yol açmış, sülük ve evrat yerinde mantıki bürhanlarla ilmi hüccetler içinde hakik, hakaikül hakaite, hakikatül hakaike yol açmış ve ilmi, tasavvuf ve tarikat cereyanlarına galebe çalan felsefi dalaletlere galebe ediyor, meydandadır. Emirdağ bir, sayfa doksan bir. İnşallah burada kalabiliriz. Ve selam.